Enneagram mizaç tipimizi nasıl buluruz? Herkesin bunu beklediğini biliyorum. Herkes mizaç tipini bulmaya çalışıyor. İşte aklı karışık olanlar var. İki tip arasında kalanlar var. Her tipte kendinden bir şeyler bulanlar var. Kendini yanlış tipleyenler var vesaire vesaire. Bunları gördüğüm için yeni yılın ilk videosunda size enneagram tipinizi nasıl bulabileceğinizi anlatmak istedim. Aslında bana sorarsanız ben bütün tipleri böyle detaylı detaylı okuyup ondan sonra hani yavaş yavaş kendimizi de tanıyarak tipimizi bulma taraftarıyım. En doğru yöntemin bu olduğuna inanıyorum ama bazı insanlar bu kadar vakit ayırmak istemiyor. Daha hızlı bir şekilde tiplerini bulmak istiyorlar. Bu insanlara yönelik daha pratik ve hızlı bir şekilde tipinizi bulabileceğiniz bir rehber hazırlamaya çalıştım. Farklı kaynaklardan da yardım alarak. Bu videoyu izleyince yüzde yüz nokta atışı tipinizi bulacağınızı garanti edemem ama tipinizi bulma sürecine katkı sağlayacağını kesinlikle garanti edebilirim. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle enneagram tipimizi bulmaya çalışmaya başlamadan önce mental bir hazırlık yapmamız gerekiyor, tamam mı? Tabii ki işte öncelikle enneagram modelinin ne olduğunu, genel olarak temel kavramlarını, nelerden bahsettiğini vesaire bilmemiz gerekiyor. Eğer bunları bilmiyorsanız son videomda bunlardan bahsetmiştim. Yukarı tıklayarak oraya gidip sonra tekrar buraya gelebilirsiniz. Öncelikle enneagram modelinin ne olduğunu, temel hatlarını vesaire bileceğiz. Daha sonra da şöyle bir şey yapmamız gerekiyor hazırlık olarak. Kendi psikolojik sağlık durumumuzun farkında olmamız gerekiyor. Yani şu an biz depresyonda mıyız, aşırı mutlu muyuz, işte aşırı heyecanlı bir dönemden mi geçiyoruz, çok mu kötü hissediyoruz kendimizi? Bunun bir farkında olmak lazım ve mümkünse enneagram tipimizi bulmaya çalıştığımız dönem daha dingin, daha böyle sağlıklı hissettiğimiz bir dönem olursa daha iyi olur. Ama böyle olmasa bile, yani her türlü kendimizi tipleyeceksek de en azından ruh halimizin farkında olmakta fayda var. Çünkü stresli bir dönemdeysek mesela ona göre enneagramda hangi tip stresliyken nasıl davranır, buna bakarak tipimizi buluruz. Neden dingin olsanız daha iyi olur diyorum tipinizi bulurken? Çünkü kötü bir ruh halindeyseniz kendinize yargılayıcı bir şekilde bakabiliyorsunuz. Zaten kendinize objektif bakmak zor bir şeyken ruh haliniz bunu daha da çok etkiliyor ve bu tabii ki e, saptırabiliyor. Yani kendi tipinizi yanlış bulabiliyorsunuz. Çoğu kişi aslında bu sebepten dolayı kendi tipini yanlış buluyor. Mesela şöyle birine rastlamıştım. Aslında kişilik tipi altı, mizaç tipi, ama kendini sağlıksız bir dönemde tiplediği için e, enneagram üç olduğunu düşünüyor. Bu benim tanıdığım biriydi. E, normalde altı özelliklerini sergilerken stresliyken mesela kendi imajına çok odaklanıyordu. E, tıpkı altının sağlıksızken, stresliyken üç gibi davranması gibi. Yani aslında üçe çökmüş bir altıydı ama kendi ruh halinin farkında olmadığı için ve kendine bütünsel bakamadığı için üç olduğunu zannetmişti. Mesela eğer enneagram teorisindeki çökme, gelişme yönlerini bilse, altının sağlıksızken üç gibi davrandığını bilse ve kendisi de kötü, stresli bir ruh halinde olduğunu fark etse aslında altı olduğunu anlayabilirdi. Ben tanıdığım biri üzerinden örnek verdim ama siz de bana bununla ilgili çok yazmışsınız. İşte kendimi stresliyken tipledim, bu yüzden dört tipledim, ama aslında birmişim gibi mesela bu tarz şeyler oluyor. O yüzden hem sağlık durumunuzun farkında olmak hem de bu enneagram modelindeki hangi tip stresliyken ne yapıyor bunları bilmek önemli. Bu mental e, psikolojik hazırlığın birinci aşaması. İkinci aşaması da şu. Daha önce bildiğiniz kişilik tipi teorilerini, tipolojileri bir kenara bırakmak. Yani kendinizi ne üzerinden tanımlıyorsanız onu bir kenara bırakacaksınız, tamam mı? E N F P'yseniz artık E N F P değilsiniz. Unutun yani. Hani başka teorilerle enneagramı eşleştirmeyin. Bunu yapan çok insan var. Biliyorum yani kulağınıza geliyor işte. Ne sen E N F P ve sekiz misin? Böyle bir şey olamaz falan diyorlar ve kafanızı karıştırıyorlar. Bu yüzden siz enneagram tipinizi bulmaya çalışırken M B T I tipinizi, yok işte Big Five tipinizi, sosyonik tipinizi, hangi teori olursa olsun bunu bir kenara bırakıyorsunuz. O yok artık. Kendinizi yeniden keşfediyorsunuz gibi düşüneceksiniz. Çünkü bu teorilerin ilgilendikleri şeyler farklı. Enneagram bizim davranış motivasyonlarımızla ilgileniyor. M B T I bizim bilgiyi alma ve yargılama şeklimizle ilgileniyor. Bu yüzden bu ikisini eşleştirmeye çalışmamalıyız. Yani kendinizi ne üzerinden tanımlıyorsanız bunu bırakacaksınız. Enneagram'a zihninizi sıfırlayarak başlamanız gerekiyor. Bunu aklınızda tutun. Şimdi mental psikolojik hazırlığımızı yaptıysak ikinci aşamaya geçiyorum. İkinci aşama şu. Ben buna iki dedim ama aslında bütün süreç içerisinde tipimizi bulurken yapmamız gereken bir şey şu. Davranış sebeplerimiz ve motivasyonlarımız üzerine düşünmek, kafa yormak, kafa patlatmak. Şimdi hatırlarsanız enneagram bizim nasıl davrandığımız değil, neden öyle davrandığımızı açıklıyordu. Yani bizim davranış motivasyonlarımızı açıklıyordu. Bu yüzden bizim de neyi neden yaptığımızı sürekli düşünmemiz gerekiyor. Ve davranışlarımıza odaklanmamamız gerekiyor. Yani şöyle yapmamalısınız. İşte ben çok ağlıyorum. Hım, açayım enneagram kitabını. Hım, dört çok duygusal bir tipmiş. dört de çok ağlıyormuş. O zaman ben dördüm. Bu olmaması gereken bir şey. Mesela siz niye ağlıyorsunuz? Önemli olan bu. Ben ağlıyorum çünkü insanların benim hakkımdaki düşüncelerinden çok etkileniyorum. İşte imajımı çok önemsiyorum. Ya da işte insanlara verdiğim sevginin karşılığını almadığımı düşünüyorum gibi bir motivasyonunuz, davranış sebebiniz varsa bu sizi dört değil daha çok iki veya üç yapıyor mesela. Bakın motivasyona göre aniden tipiniz değişebiliyor. Ya da mesela şunu da yapmamanız gerekiyor. Hmm, ben çok sosyalim. Sosyalleşmeden duramıyorum. Hmm, işte enneagram kitabında yediler de çok sosyalmiş. O zaman ben yediyim. Hayır, bunu da yapmamanız gerekiyor. Önemli olan şey sizin neden sosyalleşme ihtiyacı duyduğunuz. Yediler çok sosyaldir evet ama üçler de çok sosyaldir. İkiler de çok sosyaldir. Ama hepsinin sosyal olma sebepleri farklıdır. Yediler eğlenmek için sosyalleşir. İkiler sevgi toplamak için. Üçler de e, networklerini genişletip iyi bir imaja sahip olmayı sürdürebilmek için. Hangisi sizin motivasyonunuz? Bakın çok farklı sebepler var altında davranışların. Ve bizim buna odaklanmamız gerekiyor. Kendi davranış sebeplerinizi ufak ufak adımlarla düşünebilirsiniz. Birden böyle çocukluk travmanıza inmenize gerek yok. Gün içinde basit basit davranışlarınızın sebeplerini düşünün. Mesela işte neden bugün sunumum vardı ama sunum yaparken neden korktum? Ya da neden arkadaşım aslında doğruyu söylüyor olmasına rağmen ondan şüphelendim? Neden aslında alakam bile olmayan birinin benim hakkımda ne düşündüğünü önemsiyorum? Vesaire vesaire. Yani gün içinde bir Sürü düşünce, duygu geçiyor kafamızdan ya da bir sürü davranış yapıyoruz. En basit davranışların bile ya da duygu düşüncelerin bile sebeplerini düşünmek gerçekten enneagram tipinizi bulmanızda çok işe yarıyor. Çünkü zaten enneagram bize bunları anlatıyor. Hissettikleriniz, düşündükleriniz üzerine kafa yorun, tamam mı? Ve şunu da düşünün. Diyelim ki bir şeyler fark ettiniz kendiniz hakkında. Bunların çocukluğunuzla ilişkisi olabilir mi? Yani anne ve babanızın size davranma biçimiyle. Mesela şunu fark ettiniz. Genelde dünya size böyle çok zalim bir yermiş gibi geliyor. Siz de bu yüzden sürekli kendinize agresif davranma ihtiyacında bulunuyorsunuz. Mesela düşünün, çocukken hiç böyle tehdit altında hissettiniz mi? Ya da çocukken sürekli kendinizi savunmak zorunda hissettiniz mi? Bu sizin çocuklukta öğrendiğiniz bir şey olabilir mi? Gibi. Bunları sadece düşünün. Bakın bu düşünceler bir yere varmak zorunda değil. Hani hım, bu teşhis koyar gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Bunlar sadece düşünmeniz gereken şeyler. Hani süreç, süreç odaklı olmanız gerekiyor. Hani teşhis koyar gibi yapmayın. Sadece düşünün. Ve şunun farkındayım. Bunları düşünmek zor, ağır şeyler. O yüzden şöyle yapabilirsiniz. Mesela defter tutmak çok faydalı oluyor böyle şeylerde. Sadece böyle oturup düşünürseniz kafanız patlayabilir. Onun yerine bir deftere yazsanız ya da konuşup sesinizi kaydetseniz ya da sizi çok iyi tanıyan ve güvendiğiniz bir arkadaşınızla bunları konuşsanız çok daha faydalı olur ve daha az yorucu olur sizin için. Yani çok yorulmazsınız. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ve az önce dediğim gibi bu düşüncelerin bir yere varması gerekmiyor. Sadece düşünmeniz gerekiyor. Zaten enneagram öğrenmeye başladıkça işte mesela tip ikiyi, tip üçü açıklamalarını okurken fark edeceksiniz o düşündüğünüz şeyler size nasıl katkı sağlıyor, nasıl da hemen böyle bağlantı kurabiliyorsunuz orada yazılan şeylerle. Ya bunu dediğim gibi ikinci aşamaya koydum ama bu bizim enneagram öğrenirken sürekli yapmak zorunda olduğumuz bir şey. Yani siz bunu aktif olarak yapmasanız bile enneagram öğrenirken zaten otomatik olarak kendiniz hakkında düşünmeniz ve kendinizi tanımanız gerekiyor. Ama enneagrama dalmadan önce kendimiz hakkında düşünmenin faydası olacağı için ben bunu ikinci aşamaya koydum. Burası böyle. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyorum. Enneagram testi çözün. Daha önceden M B T I teorisiyle ilgili videolarımı izleyen varsa biliyordur ki ben testlere güvenmiyorum. Yani testlerin hiçbir zaman e, nokta atışı sonuç verdiğine ya da kesin bir şekilde yardımcı olduğuna, tipinizi bulmanıza inanmıyorum, güvenmiyorum. E, bunun birçok sebebi var. Birincisi testlerin motivasyon değil davranış ölçmesi. Yani çoğu testte motivasyonlarınızın değil de davranışlarınızın ölçüldüğünü görüyorsunuz. İşte mesela çok sosyal biriyim, insanlara çok yardım ederim, çatışmalardan kaçarım gibi sadece davranış odaklı olduğu için bunlar enneagramın özünü yansıtmıyor. Testlere güvenmememin bir diğer sebebi de şu. Çözdüğünüz testin sonucu ruh halinize göre değişebiliyor. Yani kendinize çok bütünsel bakamıyorsunuz. Bundan başta da bahsetmiştim. Mesela siz yirmi yıldır yaşıyorsunuz, tamam mı? yirmi yaşındasınız ama altı yedi aydır çok farklı bir dönemden geçiyorsunuz. Mesela atıyorum üniversite sınavınıza çok az kaldı, çok streslisiniz falan. E, testteki sorulara buna göre cevap veriyorsunuz. Test de size ona göre sonuç veriyor ve yanlış çıkabiliyor sonuç. O yüzden çok böyle testlere bel bağlamamak lazım. E bu yüzden bana göre enneagram test sonucu yorumlanabilecek bir şey de değil yani, çok güvenilir olmadığı için. Hani bana bazen atıyorsunuz bu çıktı sence neyim falan diye ama hani testlerin yorumlanabilecek bir derinliği yok, öyle söyleyeyim. O yüzden yorumlamıyorum. Sadece birebir tipleme yapıyorum yaptığım zaman. Neyse, bu <laughs> testleri kötüledim. Neden test çözün dedim? Şu yüzden. Testler sizin seçenekleri elemeniz için size yardımcı oluyor. Yani dokuz tip var ya, test çözdüğünüzde size üç dört tip veriyor mesela ve siz üç dört tipe bakmış oluyorsunuz. dokuz tipin hepsiyle tek tek uğraşmamış oluyorsunuz. Bu açıdan testler pratik ve yüzde yüz doğru sonuç vermese bile en azından seçeneklerinizi indiriyor ya da hani bir tık böyle soruları çözerken kendiniz hakkında farkındalık kazanmış oluyorsunuz. Hani tamam davranış ölçüyor belki ama siz o sorulara cevap verirken düşünüyorsunuz sonuçta. O yüzden testleri tamamen çöpe atmamak lazım. Bazı insanlar böyle test düşmanı gibi davranıyor ama ben öyle düşünmüyorum yani. Bir tık bile olsa yardımı var. Seçenekleri aza indirmek için test çözebilirsiniz. Peki hangi testleri çözelim? Burada tek tek test incelemesi yapmayacağım ama aşağıya birkaç tane test koyacağım. Benim güvendiğim, çok böyle hani dediğim gibi yüzde yüz doğru sonuç vermese bile en azından seçeneklerinizi daraltabilen testler. Onları çözebilirsiniz. Bu arada eğer isterseniz enneagram testlerini inceleme videosu da yapabilirim. Böyle tek tek testlere bakarız işte. Olumlu yanları, olumsuz yanları falan. Ama şu an onlardan bahsetmem videoyu çok uzatacağı için sadece aşağıya koyacağım testleri. Oradan çözebilirsiniz. Bakabilirsiniz sonuçlarınıza. Şimdi testi de çözdük. Dördüncü aşamaya geçiyoruz. Dördüncü aşama enneagram testinin bize verdiği sonuçları, muhtemelen üç tane falan sonuç verecek, yakın böyle yüksek çıkan. Onları okumak ve değerlendirmek, araştırma yapmak yani. Şimdi diyelim ki beş, altı ve dokuz yüksek çıktı, tamam mı? Bu üç tipi böyle didik didik araştırmanız gerekiyor. Bu tiplerin hangi özellikleri size uyuyor, nereleri uymuyor? Bunları düşünmeniz lazım. Sadece uyan kısımları değil, uymayanları da düşünmeniz lazım. Hatta ve hatta bence e, bunları yazarak düşünmeniz lazım. İnanın çok yardımcı oluyor. Ben enneagram atölyesi yapmıştım bir yerde. Orada böyle hani eğitim verdiğim insanlar vardı ve her bir tipi anlattıktan sonra o tiple ilgili nereleri yakın buldular, nereleri uzak buldular ya da diyelim ki uzak buldular, çevrelerinde böyle bir tip var mı diye yazma ödevi veriyordum ve yararlı olduğuna dair dönütler de almıştım. O yüzden bunu size de öneriyorum. Yani size <laughs> ödev veremem ama bence bunu yapın. Çok işe yarıyor yani yazarak düşünmek ve uymayan kısımları düşünmek de çok işe yarıyor. Yani hangi tipi olmadığınızı bilmek yine o seçenekleri elemenize yardımcı oluyor ve kendinizi tanımanıza da yardımcı oluyor. Ama burada da şöyle bir soru işareti doğuyor. Bana birçok insan şey dedi, hani tamam araştırma yapalım ama nereden yapacağız? Bütün siteler yüzeysel bir şekilde anlatıyor dediler. Çok haklısınız. <laughs> Gerçekten öyle. Yani şey yapıyor siteler. Mesela dokuz tip var ya, tip bir işte mükemmeliyetçi, tip iki yardımsever. Böyle iki üç cümleyle anlatıyor. İşte diyor ki insanlara yardım etmeyi çok sever. Bütün ihtiyaçlarına koşar insanların. Kendi ihtiyaçlarını ihmal eder falan filan. Ama neden böyle? Yani burada bizim öğrenmemiz gereken şey neden böyle oldu? Davranış nedenleriyle ilgileniyoruz ya. İşte bu nedenleri anlatan siteler pek yok. Çünkü anlatmaya kalkarlarsa bayağı detaylı bir e, açıklama yapmaları gerekiyor. Bu da çok zor bir şey yani. O yüzden ben size kitap okumanızı öneriyorum. Enneagram'ı çok güzel bir şekilde anlatan kitaplar var. Yine şu an detaylı bir şekilde size kitap incelemesi yapamam ama birkaç tane kitap önerebilirim. Eğer kısa ve pratik bir enneagram kitabı arıyorsanız enneagram Kendini Bilme Sanatı diye bir kitap var. Bayağı kısa ama yani böyle tiplerin künyelerini veriyor size ve tiplerin birbirinden nasıl ayrıldığını anlatıyor. Hani bayağı pratik, çok zamanınızı almayacak. Hatta bir oturuşta bitirebilirsiniz her ne kadar önermesem de. Bu kitabı alabilirsiniz. P D F'i var mı bilmiyorum. Bir de Mehmet Özdemir'in sanırım Pratik enneagram diye bir kitabı vardı. Bunun P D F'i var diye hatırlıyorum. Bunu da okuyabilirsiniz. Bu bir tık daha uzun. Eğer uzun böyle hani detaylı bir şey arıyorsanız ki bunu öneriyorum ben. Her zaman enneagrama daha fazla vakit ayırmak daha iyidir. Helen Palmer'ın Ruhun Aynası enneagram diye bir kitabı var. En sevdiğim kitap. Yani en sevdiğim enneagram kitabı, çok güzel anlatıyor ve inanın yani çok fazla şey fark ediyorsunuz. Kalın bir kitap. Yani P D F'ten okudum ama çok fazla sayfası vardı. Ee, ona bakabilirsiniz. Ya da şu kitap, o da çok iyi. Benim ikinci okuduğum enneagram kitabıydı. Ee, Don Richard Riso ile Russ Hudson'ın enneagramla ilgili bir kitabı var. Onu alabilirsiniz. Bunlar yani bu dört beş kitaptan birini okumak bile size çok faydalı olacak. Yani herhangi bir web siteden araştırmaktan kesinlikle daha iyi olacak. Eğer kitap almak istemiyorsanız ve enneagram öğrenmek için çok vaktiniz varsa o zaman benim videolarımı bekleyebilirsiniz. Çünkü ben zaten bu kitapların toplamından edindiğim birikimle bir şeyler yapmaya çalışacağım ve motivasyonlar üzerinden duracağım. O yüzden Bethy izleyerek de öğrenebilirsiniz ama birazcık daha uzun sürer. <laughs> Videoları çekmem uzun süreceği için. Bu da tamamen size kalmış bir şey. O zaman beşinci aşama. Aslında bu bir aşama değil ama söylemek istediğim bir şey. Bütünsel bakın. Tamam mı? Bu çoğumuzun yapamadığı bir şey. Bütünsel bakmak. Şimdi bu tipleri araştırırken üç tane tip araştırıyoruz diyelim o testten çıkan. Bizim karşımıza bir sürü kavram çıkacak, tamam mı? Diyecek ki çocukluk örüntüsü, çocukluk travması. İşte bu tip sağlıklıyken neler yapıyor, sağlıksızken neler yapıyor. Bize böyle bir sürü bir sürü şey atacak kafamıza okuduğumuz kitap veya web sitesi. Ve bizim burada bunların hepsini ayrı ayrı incelemememiz gerekiyor. Yani evet ayrı ayrı okuyacağız, düşüneceğiz tabii ki ama çok fazla bir şey uymadığında mesela bir özellik kafamız karışmayacak. Mesela bana çok fazla soru geliyor. Hani dün size de sordum Instagram'da. Bana şey dediniz. Mesela çocukluk örüntüm uyuyordu ama temel arzum uymuyordu. Ya da işte temel korkum uyuyordu ama çocukluk örüntüm uymuyordu gibi şeyler. Hani bazen her şey yüzde yüz uymaz. Yani eğer çok stereotipik değilseniz zaten her şeyin uyması neredeyse imkansız. Sonuçta hani insanız, çok fazla bizi etkileyen faktör var, kişiliğimizi şekillendiren. O yüzden hani her şeyin yüzde yüz uymaması gerekiyor zaten. Normal olan bu. E ama genel bir uyum varsa hani atıyorum yüz üzerinden işte yüzde yetmiş altmış falan uyuyorsa e, bu muhtemelen sizin çok yüksek ihtimalle o tipten olduğunuzu gösteriyordur. Hani her şeyin böyle birebir uymasını beklemeyin. Kendinize bütünsel bakın. Bu çok önemli bir şey. Yoksa sonsuz bir kafa karışıklığı geliyor. Yani her şeyin uymasını beklemeyin o araştırmalarda. Yani genel bakın, bütünsel bakmaya çalışın. Genel olarak motivasyonlarınız uyuyor mu? Sağlıklı ve stres halinde hani çökme gelişme yönleri, e, bunlar size uyuyor mu vesaire. Bu şekilde bakmak daha mantıklı.
Altıncı aşama, stresliyken ve sağlıklıyken neler yaptığınızı düşünün. Bundan başta da bahsetmiştim. Ee, enneagram öğrenirken, kendi tipinizi bulmaya çalışırken nasıl bir ruh halinde olduğunuz, nasıl hissettiğiniz önemli bir şey. Bir de enneagramda şöyle bir olay var. Siz stresliyken başka tipler gibi davranabiliyorsunuz. Yani mesela atıyorum tip yediyseniz sağlıksızken, stresliyken yani bir gibi davranıyorsunuz. Sağlıklıyken de beş gibi davranıyorsunuz. Şimdi siz enneagram testini sağlıksızken çözdüyseniz eğer aslında yedi olmanıza rağmen test size enneagram bir diyebilir ya da bir ve beşi yüksek çıkarabilir mesela ya da yedinin kanatlarını yüksek çıkarabilir. yedinin kanatları da altı ve sekiz. Bunların hepsi birden yüksek çıkabilir. O yüzden enneagramı bir tık bilmek önemli. Eğer enneagramı hiç bilmeden başlarsanız ve kendi mental, psikolojik durumunuzun da farkında olmazsanız test size ne veriyorsa onu hemen kabul ediyorsunuz. Ama bu şekilde sonuçları yorumlamayı bilmek önemli. Ya da yorumlayamasak bile o tipler, hani testin bize verdiği tipler arasında bağlantı kuramasak bile hmm, belki ben şu anda stresliyimdir ya da şu anda aşırı mutluyum, bu yüzden bana bu sonuçları vermiştir gibi. Hani bunun farkında olarak tipleri araştırmak önemli. Son olarak iki tane bonus vereceğim. Bunlar size yardımcı olacak şeyler. Eğer diyorsanız ki bu, bu tiplerin hepsi bana uyuyor, hepsinde kendimden bir şeyler buluyorum. O zaman ya enneagram bilginiz eksik ya da sizinle alakalı bir şey. Genellikle enneagramda üç, altı ve dokuzlar tiplerini bulmakta zorlanabiliyorlar. Çünkü hepsi bir şekilde ortama göre karakterlerini değiştirebilen, adapte edebilen tipler. Kendi iç dünyalarında yaşadıklarıyla dışarıya yansıttıkları çok değişiyor bu tiplerin. Yani bu her tipte olan bir şey. Yani hiçbirimiz kendimizi yüzde yüz olduğumuz gibi yansıtmıyoruz ama en çok üç, altı ve dokuzda oluyor bu. Nedenlerini açıklamak gerekirse kısaca üç, iyi bir imaj yansıtmak istediği için bulunduğu ortama göre farklı biriymiş gibi davranabiliyor. Maske takabiliyor yani. altı, kendini güvende hissetmek için işte uyum sağlamaya çalışabiliyor güven ihtiyacından dolayı. O da böyle biraz neredeyse oraya göre şekil alabiliyor. dokuz zaten dokuzun küçüklüğünde öğrendiği şey de sevilmek için uyum sağlaması gerektiğini düşündüğü için yetişkinliğinde de böyle hep uyum sağlayıp insanları aynalayabiliyor yani kim ne derse ona göre her şeye okey diyebiliyor ya da karşısındaki insana göre mesela ilgi alanlarını şekillendirebiliyor falan filan ya da kendi özünden kopuk olabiliyor. Bu yüzden bu tipler daha böyle şey demeye meyillidir yani ben bu tiplerin hepsi gibiyim demeye meyillidir. O yüzden dikkat edin, eğer böyle bir şeyiniz varsa üç, altı veya dokuz olabilirsiniz ama tabii ki her zaman böyle olacağı anlamına gelmiyor. Bu sadece bir bonus, bir tip yani belki de böyledir, belki de değildir. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bunu Personality Path sitesinde gördüm. Şöyle yazıyordu. It's not the right one until it hurts. Yani bulduğunuz kişilik tipinin, mizaç tipinin sizin canınızı yakması gerekiyor. Sizi böyle bir acıtması gerekiyor. Tamam mı? Doğru olduğundan emin olabilmeniz için. Çünkü enneagram böyle bir şey. Yani enneagram bizim övünebileceğimiz, mutlu olabileceğimiz bir şey değil. Daha çok bizim kusurlarımız hakkında konuştuğundan dolayı. Ee, bir tipimizi bulduğumuzda böyle bir içimizin burkulması gerekiyor yani. Ah be ben neler yaşamışım da böyle olmuşum <laughs> falan dememiz gerekiyor yani. Şey dememiz gerekiyor ya da. Aa ben demek ki Küçükken ailem bana böyle davrandığı için bunu öğrendim ve şu an yetişkinliğimde de bunu sürdürüyorum falan. Bir, bir tık böyle kendimize üzülmemiz gerekiyor yani. Hani biraz canımızı yakması gerekiyor. O yüzden ben hani enneagram tipiyle övünen işte üf, üçüm çok havalıyım, sekizim, süperim falan diyen insanları pek ciddiye alamıyorum. Çünkü enneagramı anlamadıklarını düşünüyorum. Enneagram böyle bir şey değil. Enneagram kesinlikle insanı rahatsız eden bir şey. O yüzden eğer bulduğunuz tip, düşündüğünüz tip sizin biraz bile olsa canınızı acıtmıyorsa o zaman şüphelenebilirsiniz yani tipinizden. Ne kadar canınızı yakıyorsa da o kadar emin olabilirsiniz o tipten olduğunuzdan. Böyle, bu da son aşamaydı. Aşama değil de bonustu bu. Daha fazla söyleyebileceğim şeyler var ama bu videoyu uzatmamak adına burada kesiyorum. Umarım verdiğim tavsiyeler, hazırladığım rehber sizin için faydalı olur. Genel olarak aslında gereken şey kendinizi tanımak, motivasyonlarınızın farkında olmak ve bir enneagram bilgisine sahip olmak. Anlattığım aşamalar da aslında bunların ikisini temel alıyordu. Ee, bu şekilde tipinizi bulabileceğinizi düşünüyorum. Bulamasanız bile hani en azından bir iki seçenek arasında kalıp o şekilde hani seçenekleri en aza indirgemenize yardım edeceğini düşünüyorum. Böyle. Umarım faydalı olur. Eğer sorunuz varsa ya da böyle tipinizle ilgili hani bir şey sizin tipinizi bulmanıza çok yardım ettiyse, insanlara katkı sağlayacak bir süreciniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz de yardımcı olmaya çalışırız. Ben ve enneagram bilen insanlar. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olarak, yorum atarak veya beğenerek ya da katıl butonundan destek olabilirsiniz. M B T I mağazamıza, şu an sadece ayraç olan M B T I mağazamıza aşağıdan ulaşabilirsiniz. Ee, geçen istatistiklerime baktım ve izleyen insanların çoğunun abone olmadığını gördüm. Eğer unutuyorsanız <laughs> abone olmayı lütfen abone olun. E, bu beni bayağı mutlu eden bir şey yani. Anlattığım şeylerin daha çok insana ulaştığını görmek beni mutlu ediyor. Böyle. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Katıl destekçilerim hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten bayağı mutlu oluyorum katıldaki insanlar artınca. Ben bir insanım Wow, Cihat Bülbül, Vicahi, I Am Dump, Biril, Obahici Mark, Ömer Yavaş, Aleyna, Taha Enis Köksal, Muhammed, S H, Elif Sude, Sleepyhead, Hasan Amca, Münzevi, Öykü Keskin, Raşit Burucu, Melodeath Guy. Hepinize çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.